Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza elektron dizilişi ve elektron dizilişinde iyonların elektron dağılımı ile devam ediyoruz. Gençler şimdi nötr halde elektron dizilişi kolaydı. Çünkü nötr haldeyken ne yapıyorduk? Proton sayısı elektron sayısına eşitti. O şekilde dizip arkadaşlar herhangi bir sorun çıkmıyordu. Kurallarımızı uyguluyorduk. Şimdi iyonların elektron dağılımında ise dikkat edeceğimiz bazı kurallar var. Anyonların elektron dizilişi yapılırken gençler toplam elektron diziliş kurallarına göre yapılıyor. Yani toplam elektronu daha önce nasıl yaptıysak o şekilde yerleştiriyoruz. Ancak katyonlarda ise elektron dizilişi önce nötr hale göre yapılır. Daha sonra arkadaşlar katyonun yüküne göre gitmesi gereken elektron sayısını dış katmandan, en dış katmandan sırası ile göndeririz arkadaşlar. Yani en dış katmandan başlayarak elektronları atomdan uzaklaştırıyoruz. Şimdi burada birkaç tane örnek var. Onları beraber yapalım arkadaşlar. Örnek altı, bakın on beş P eksi üç demiş. Kaç tane elektron vardır? on sekiz tane. Yani bunları T Y T'den zaten biliyorsunuz. on sekiz elektronu yerleştirelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı yazdık. Gençler tekrar söylüyorum. Eğer ki hocam ben bunu ezberleyemiyorum derseniz say say para say para say bu yöntemle ilerleyin. Daha kolay yaparsınız. Unutmayın S'ler birden başlıyor. P'ler ikiden başlıyor. D'ler üçten başlıyor. F'ler dörtten başlıyor. Yani böyle yazsanız S, P, D, F diye yazsanız bakın S'ler birden başlıyor. P'ler ikiden başlıyor. D'ler üçten başlıyor. F'ler dörtten başlıyor. Rahatlıkla aklınızda kalır. on iki M G artı ikiye gelelim. Dikkat edin gençler, bu bir katyon, on tane elektron var. Önce on ikiye göre diziyorum. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Ne demiştik? Katyonlarda önce nötr haline göre, yani proton sayısına göre dizilir. Daha sonra en dış katmandan elektronlar uzaklaştırılır. Artı iki demek iki tane elektron gitmiş. Ne yapıyoruz gençler? Biz şuradaki üç S ikiyi siliyoruz. iki tane elektronu yolladıktan sonra dizilişimiz bu şekilde çıkıyor gençler. yirmi altı F artı üçe gelelim arkadaşlar. Bakın yirmi altı F artı üç. Yani bu B grupları, yani D ile bitenler önemlidir. İnşallah bunlarla ilgili ayrıntıları da size tek tek göstereceğim. Gençler şimdi yirmi altı F artı üçte yirmi üç tane elektron vardır. Siz onu direkt yirmi üçe göre yaparsanız sonucu yanlış bulursunuz. Önce ne yapacağız katyonlarda? Proton sayısına göre, yani yirmi altıya göre dizeceğiz. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi oldu gençler. yirmi altı istiyor. üç D altı. Gençler dikkat edin. En dış katman burada kimdir diye sorarlarsa dört S midir, üç D midir? Katman sayısına bakacağız. Katman sayısından çıkıyor. Gençler bakın şurada dördüncü katman var. Bakın burası üçüncü katman. Dizilişte son terimle En dış katman farklı şeylerdir. Bu çok karıştırılıyor. Karıştırmayın. Bakın dizilişte son terim derse üç D'yi alacağız. Bu dizilişte en dışta, çekirdekten en uzakta hangi orbital vardır derse dört S gelecek aklımıza. Bunları da oraya not olarak yazabilirsiniz. Gençler o zaman üç elektron gittiyse bu üç elektronun iki tanesi nereden gidecek? dört S ikiden gidecek. He, şimdi sırayla ilerleyebilirsiniz. E, iki tane oradan gitti. Bir tane daha gidecek. O zaman nereden gidecek gençler? üç D'den bir tane daha gidecek. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Şurası üç D beş D bitecek. Yani bakın diziliş ne oldu? Burada arkadaşlar şöyle göstermeyelim, şu silelim orbitali. üç P altı üç D beş D bitiyor gençler. Şimdi yirmi beş M N artı üçe gelelim. üç tane gitti. yirmi iki elektron kaldı ama yirmi ikiye göre yaparsak hemen yanlış yapıyoruz. Önce yirmi beşe göre yapalım. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş yazarsak şimdi yirmi beş oldu. Gençler dikkat edin. üç tane elektron gitmiş. Yine o üç tane elektron iki tanesi buradan gidecek. Bakın üzerini karaladık. Daha sonra bir tane gidecek. O da üç D beşten gidiyor. Ne oluyor arkadaşlar üç D beş? Oradan gidince üç D dörde dönüyor. Yani diziliş neyle bitiyor? üç P altı, üç D dört ile bitiyor gençler. Bunlar önemli. Yani D ile bitenlerde dikkat edin. En sondaki hemen D'den elektronları koparmıyoruz. Önce dört S'ten, dört S bittikten sonra üç D'den kopmaya başlıyor. Gelelim uyarılmaya gençler. Bir atoma enerji verilerek arkadaşlar değerlik elektronlarından, yani en yüksek baş kuant sayısındaki elektronlardan birinin üst enerji seviyesine çıkmasına uyarılma, o andaki elektron dizilişine de biz uyarılmış hal elektron dizilişi diyoruz gençler. Uyarılmış bir atom iyon değildir arkadaşlar. Bir atom için birden fazla uyarılmış hal yazılabilir. O sizin vereceğiniz enerjiye bağlı. Yani siz mesela futbol topuna çok sert vurursanız çok yukarı çıkar. Az sert vurursanız az yukarı çıkar. Ne kadar enerjik vurursanız o kadar yukarı çıkar. Yani biz atoma ne kadar enerji verirsek elektron o kadar fazla yukarı seviyelere çıkar gençler. Gençler burada özellikle buraya dikkat edin. Bu uyarılma nerede oluyormuş arkadaşlar? En yüksek enerji düzeyindeki elektronlarda oluyor. Buna dikkat edelim. Şimdi altı karbona gelelim. Bakın buranın üzerinden bunu anlatalım. altı karbona biz dışarıdan enerji verdiğimiz zaman gençler şu iki S ikideki bir elektron o enerjiyi alıp bu elektron arkadaşlar buraya yerleşiyor. Ve bu şekilde uyarılmış hal elektron dizilişi meydana geliyor. Görüyorsunuz iki S bir, iki P üç arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha verelim. Bakın on bir N A. Normalde temel hal bu. üç S bir. Buraya bir enerji veriyoruz arkadaşlar.
Enerji verdiğimiz zaman bakın nereye çıkmış? dört S bire çıkmış. Enerji verdiğimiz zaman nereye çıkmış? üç P bire çıkmış. Bize şöyle bir soru sorarlar arkadaşlar. Mesela buna ben bir diyeyim, buna iki diyeyim. birin mi enerjisi fazladır, ikinin mi enerjisi fazladır? Bakın birisi dört S bire gitmiş, birisi üç P bire. E dört S bire yollamak için daha fazla enerji vermemiz lazım. Yani üç S birden dört S bire çıkmak için ne yapması lazım? Daha çok enerji alması lazım. Onun için birin enerjisi büyük ne olacak? iki olacak gençler. Şimdi uyarılmış atom temel hale dönerken enerji açığa çıkarır. Yani dışarıya ısı ve ışık verir. Onu da az sonra göstereceğim. Uyarılma sonucu elektronun çekirdeğe olan uzaklığı, yani atom çapı artarken elektrona uygulanan çekim azalıyor gençler. Bakın burada tekrar şunu da göstereyim uyarılmayı. Şöyle düşük bir enerji seviyesi çizelim gençler. Bakın şurası bir enerji seviyesi olsun. Şöyle şurası başka bir enerji seviyesi olsun. Üst enerji seviyesi. Burada bir elektronumuz var şöyle. Biz dışarıdan buraya bir enerji verdiğimiz zaman gençler bakın buradan dışarıya enerji verdiğimiz zaman yukarıya, buradaki elektron yukarıya çıkar. Şimdi o zaman uyarılma nedir? Endotermik bir olaydır. Bakın uyarılma neymiş uyarılma? Bu bizim karşımıza çıkabilir. Uyarılma endotermik bir olay. E bu elektron yukarıda durabilir mi? Duramaz arkadaşlar. Tekrar geriye döner. Bize ne yapar? Isı ve ışık verir. O zaman bakın burası uyarılmış hal. E burası temel hal. Gençler dikkat edin. Uyarılmış halden temel hale dönerken dışarıya ısı ve ışık veriliyor. Yani uyarılmış halden temel hale dönüş egzotermik oluyor gençler. Şimdi gençler burada uyarılmış halle ilgili siz de kendiniz de günlük hayatınızda bunu görmüş olabilirsiniz. Mesela bir demir parçasını ya da bir iğneyi arkadaşlar ateşe tuttuğunuz zaman ne oluyor? Kıpkırmızı oluyor değil mi? Orada nasıl bir olay meydana geliyor? Siz demir atomuna enerjileri veriyorsunuz. Demir atomdaki elektronlar enerjileri alıp bir üst enerji seviyesine çıkıyor. Yani fazla da zaten üst enerji seviyesinde duramaz. Tekrar elektronlar geriye döner. Dönerken de bize ne yapıyor? Isı ve ışık yayıyor. Bu şekilde uyarılmayı da günlük hayatta arkadaşlar hatırlayabilirsiniz. Şimdi gelelim küresel simetriye. Küresel simetri de gençler bizim karşımıza çok çıkıyor. Bakın bu da çok sorulur. Elektron dizilişinde gençler dikkat edin. Elektron dizilişinde son orbital yarı doluysa ya da tam doluysa biz buna küresel simetri diyoruz. Küresel simetrik diziliş ya da küresel simetri hali diyoruz. Küresel simetri atoma kararlılık kazandırıyor gençler. Küresel simetrikte dikkat edin, yarı dolu ya da tam dolu olacak. Görüyorsunuz S bir, S iki, P üç, P altı, D beş, D on, F yedi, F on dört. Yani diziliş bunlardan biriyle bitiyorsa atom nedir? Küresel simetriktir. Şimdi bize bunu şöyle işte sorarlar bazen, derler ki işte on üç numara alüminyum dizilişi küresel simetrik midir değil midir derler. Siz hemen dizeceksiniz böyle bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Şimdi en sondaki orbitale bakacağız. üç P bir E, P küresel simetri nasıl olurdu? P üç ile olurdu. P altı ile olurdu. P bir ile bitmiş küresel simetri mi? Değil gençler. Bakın bu küresel simetri değil. Bizim bu şekilde karşımıza çıkıyor. Küresel simetri olanlar görüyorsunuz on bir sodyum. Bakın üç S bir ile bitmiş. Yarı dolu olduğu için yarı küresel simetri. on iki M G'ye bakıyoruz. O da gençler üç S iki ile bitti. Bak o da küresel simetri. yedi numara azot iki P üç ile bitti. Küresel simetri. Bakın on neon iki P altı ile bitti. Yani şunlardan herhangi birisiyle biterse küresel simetrik özellik gösteriyor. Bu da bizim karşımıza sorularda aralarda çok çıkar gençler. İyi öğrenelim, dikkat edelim. Evet. Özellikle burada bir not yazmışız gençler. Dikkat demişiz. Bazı durumlarda atomda arkadaşlar daha kararlı yapıya geçmek için küresel simetri özelliğinden dolayı, bakın küresel simetri özelliğinden dolayı uyarılma değil arkadaşlar, kesinlikle uyarılma değil. Özellikle bakın burada göstermişiz. Kesinlikle uyarılma değil. S iki D dört yerine atom S bir D beşi tercih eder. S iki D dokuz yerine atom S bir D onu tercih eder. Yani siz bir diziliş yaptınız. O dizilişte karşınıza diziliş S iki D dokuz diye geldi. Bu diziliş olmaz gençler. Ne yapacaksınız? Hatırlayacaksınız. S iki D dokuz olmaz. S bir D on olur. Yani dizilişi yaptınız. S iki gençler üç D işte dört S iki mesela üç D ne olsun? dört. Bu şekilde dört S iki üç D dört diye bir diziliş yoktur. Doğrusu nedir? dört S bir üç D beş gelecek. Bu şekilde arkadaşlar aklınıza. Bunlara dikkat edelim. Ha, bunlar karşımıza en çok nerede çıkar? yirmi dört ve yirmi dokuz numarada çıkar. yirmi dört krom gençler bakın dört S iki üç D dört yerine dört S bir üç D beş olmuş. Yani yirmi dört ve yirmi dokuz kulağınıza küpe olsun. Bunu buraya dikkat demişiz. Bakın etrafını şöyle çerçeve içine alın, süsleyin. Gençler neredeyse buradan her sene, yani bu B gruplarıyla, yani D ile biten bu dizilişlerde mutlaka bir tane soru geliyor. Yani B gruplarının elektron dizilişleri bizim için önemli. Yani onu da ileride göstereceğiz. D ile bittiği için B grubu olmuş oluyor. Bunlardan da çok soru soruyorlar. Yine tek tek ben size bunları göstereceğim. Evet gençler bakın dört S bir üç D beş, dört S bir üç D ona dikkat edeceğiz. Şimdi ben diziliş bakın üç D beş ve üç D on ile bitiyorsa atomlar arası. Yani sizin karşınıza çıkabilecek sorularda size arkadaşlar burada örnek yedi ile bazı tiyolar vermeye çalıştım. Onları da tek tek bir gösterelim. Şimdi üç D beş ile bitiyorsa hangi dizilişler üç D beş ile biter? Gençler dikkat edin. Bir üç D beşte şöyle bir bitiş vardır. Onu şurada göstereyim. dört S bir üç D beş vardır. Gençler bir de dört S bir özür dilerim dört S iki, üç D beş vardır. Gençler eğer ki dört S bir üç D beş ile biten bir nötr atom varsa o atomun atom numarası yirmi dörttür. dört S iki üç D beş ile bitiyorsa o da nedir? yirmi beştir. Bunları da buraya ekleyin gençler. Şimdi üç D beşi gösterelim. Bakın özür dilerim üç D onu gösteriyoruz. Eğer diziliş dört S bir üç D on ile biterse gençler atom numarası yirmi dokuzdur. Eğer diziliş dört S iki üç D on ile biterse de atom numarası nedir? otuzdur gençler. Bunları da buraya yazalım. Yani üç D beş ile biten ne olabilirmiş? yirmi dört olabilir. yirmi beş olabilir nötralde. üç D on ile biten yirmi dokuz olabilir. Yine otuz olabilir. Bu şekilde gösterelim. Bunlar sizin karşınıza çok çıkar. En çok da nerede çıkar? Kesinlik sorularında çıkar. He, hocam bir gösterir misiniz derseniz bir X atom verirler bize gençler. Bir X atomu. X atomunun dizilişi gençler üç D beş ile bitiyormuş nötralde. E, aşağıdakilerden hangisi e, doğrudur gibi bir soru gelebilir. İşte tam dolu orbital sayısını sorarlar. Yarı dolu orbital sayısını sorarlar. İşte küresel simetri midir değil midir? Mesela tam dolu olsa bakın dört S bir üç D beş ile bittiği zaman tam doluyla dört S iki üç D beş ile bittiği an tam dolu sayısı farklı oluyor. Yine yarı dolu sayısı farklı oluyor. Mesela diziliş dört S bir üç D beş ile bitse yarı dolusu bakın beş tane yarı dolu buradan geliyor. Bir tane buradan altı yarı dolu var. Gençler görüyorsunuz beş bir altı tane yarı dolusu var. E, diziliş burada arkadaşlar bakın diziliş burada üç D beş bakın dört S iki ile biterse buradan da beş tane yarı dolu geliyor. Zaten şurası tam dolu olmuş oluyor. Bunlara dikkat edelim. Yani burada burada karşınıza bu şekilde kesinlik sorusu çıkabilir. Bunlara dikkat edelim gençler. Evet gençler şimdi örnek sekiz ile devam edelim. Örnek sekizde özellikle yazmak istedim. Yani burada elektron dizilişi ile ilgili karşınıza çıkabilecek böyle ihtimalli, kesinlik olabilecek, sizi sıkıntıya sokabilecek e, soru tarzlarının köklerini vermeye çalışıyorum. Bunları gördüğünüz zaman da zaten diyeceksiniz aa Levent Hoca bunu söylemişti dersiniz. Çünkü çelişkili olan kolayları herkes yapıyor arkadaşlar. Önemli olan farklı tarzları yakalamak, farklı tarzları bulmak. Şimdi X artı iyonun elektron dizilimi üç D on ile bitiyorsa X atomunun atom numarası neler olabilir gençler? Şimdi üç D on ile biten bütün dizilişleri yazmaya çalışayım. Ben dört S iki, üç D on, gençler dört P altı. Bakın bu şekilde üç D onu, dört P'yi ve dört S iki'yi içine alacak şekilde temel halde bir diziliş yazdım. Ben her şeyi buradan tahmin ederek bulmaya çalışacağım. Dikkat edin gençler, X'ten bir tane elektron kopmuş, üç D on'la bitmiş. Bakın yukarıya baktığım zaman ben şöyle bir diziliş yapsam, onu da maviyle göstereyim gençler. dört S iki, üç D on, dört P bir olsa X gençler bakın dört P bir olsa ne yapacağız? Bakın dört P birdeki bir tane elektronu sildiğimiz zaman üç D on'la bitiyor. Şartımız sağlanıyor. E burada biz demek ki nötr hali demek ki dört P bir ile bitecek şekilde aldığımız zaman bir elektron kaybedildiğinde gençler üç D on'la bitiyor. Ha, dört P bire kadar nedir? Şuraya kadar zaten neydi? otuzdu. Demek ki atom numarasından bir tanesi otuz bir olabilir gençler. Ben silip silip yapacağım. Siz oralara aralara sığdırırsınız gençler. Evet, başka ne olabilir hocam? Başka şöyle olabilir gençler. Bakın dört S iki üç D on'la bitebilir. Niye hocam böyle bitse ne olur? dört S iki ile üç D on'la bittiği zaman bakın bir tane elektron gittiği zaman şuradaki dört S'ten gidecek diziliş dört S bir üç D on'la bitecek. Bakın oradan bir tane giderse dört S bir üç D on'la bitiyor. Yine şartımız sağlandı. E hocam nötr hali bu olduğu için buraya kadar ne yapar? Toplarsanız otuz numara yapar. Evet hocam başka var mı? Var gençler. Bakın onu da tekrar bir yakalayalım. E, diziliş her zaman dört S iki üç D on'la bitmiyor ki gençler. Bazı dizilişlerimiz vardı. Ne demiştik? yirmi dokuz numara neyle biterdi? dört S bir üç D on'la biterdi. Bakın temel hal dört S bir üç D on'la bitiyor. He, buradan yine bir tane giderse bakın üzerini siliyorum. Yine üç D on'la biter. E, gitmemiş hali neydi? dört S bir üç D on. Atom numarası kaçtı? yirmi dokuz. Bakın yirmi dokuz olabilir. otuz olabilir. otuz bir olabilir. Başka da olmuyor gençler. Çok güzel bir örnek. Yani size bir tüyo olsun bu. Gelecekteki soruları çözerken yardımcı olacaktır. Evet gençler, şimdi temel hal elektron dizilişinde S orbitallerinde toplam yedi elektron varsa özellikle buraya yine bir tüyo olsun, bir not olsun diye yazmışım. Bakın temel hal elektron dizilişinde S orbitallerinde toplamda yedi elektron varsa atom numarası ya yirmi dörttür ya da ne demişiz gençler? yirmi dokuzdur. Yani hocam bunu nereden çıkardınız derseniz gençler bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki gençler üç D on'la bitecek. dört S bir, üç D beş ile bitecek. Bakın şimdi burada gençler iki bakın dört, altı, sekiz yapıyor. Bakın böyle olmuyor. Şimdi dört S bir üç D beş ile bakın sekiz çıktı. dört S bir üç D beş ya da dört S bir üç D on ile bitse. Bakın dört S bir üç D on ile bitse. Şuradan kaç elektron geliyordu? iki, dört, bakın altı da buradan geliyor. E bakın burada olursa yedi olmuş oluyor. Yani burada gençler S orbitallerinde toplam yedi elektron olduğunda temel halde dikkat edin ya yirmi dört olacak ya da ne olacak? yirmi dokuz olacak. Buna da dikkat edelim. Hocam dört S iki üç D on olsaydı bakın ne yaptık? Orada sekiz tane oluyor.
Olmuyor gençler. Evet, bunu da not olarak oraya yazalım. Değerlik elektron sayısı ve değerlik orbitaline gelirsek gençler, en yüksek enerji düzeyinde bulunan elektronlara biz değerlik elektronları diyoruz. O orbitallere de değerlik orbitali diyoruz. Bununla ilgili tabi bazı ayrıntılar var. Onları da ben size tek tek göstereceğim. Şimdi atomun değerlik elektronları kimyasal özellikleri belirliyor arkadaşlar. Yani kimyasal tepkimelerde bağ oluşumu varsa burada değerlik elektronları sayesinde bu oluyor. Şimdi burada özellikle yazmak istedim gençler. Diziliş S ile biterse, bakın diziliş S ile biterse ne yapacağız? Diziliş S ile biterse S'teki o en sondaki S'teki elektron sayısı bize gençler neyi veriyor? Değerlik elektron sayısını veriyor. Yani ya S bir ile biter ya S iki ile biter. Eğer S bir ile biterse D S, yani değerli elektron sayısı bir, S iki ile biterse D S gençler iki olacak. E hocam diziliş P ile biterse ne yapacağız? Gençler diziliş P ile biterse ondan bir önceki S'i üzerindeki elektron sayısıyla P'yi toplayacaksınız. Yani mesela diyelim ki diziliş S iki P üç ile bitti. üç buradan iki buradan beştir D S. Mesela hocam S iki P dört ile bitti. dört burada, iki burada, altı. Gençler araya üç D de girebilir. Önemli değil. Bakın diyelim ki diziliş dört S iki üç D on dört P beş ile bitti. E ne olacak hocam? E buradan gençler beş, buradan iki. Yani P ile bitiyorsa üzerine S'teki elektronu, ondan bir önceki S'teki elektronu, o iki taneyi oraya ekliyoruz. yedi diyoruz. Önemli olan buradaki ifade gençler. Şimdi diziliş D ile biterse, ha, buraya dikkat edin. Diziliş D ile biterse en sondaki S ve D'deki elektronları topluyoruz. Kaç yapıyoruz arkadaşlar? Değerli elektron sayımız o oluyor. Örneğin mesela dört S iki üç D beş ile bitti. O zaman beş, iki daha yedi değerli elektron dersiniz. Hocam dört S bir üç D beş ile bitse bakın beş, bir daha altı dersiniz. Hocam dört S bir üç D on ile bitse on, bir de burada on bir dersiniz arkadaşlar. Bakın örnekleri inceleyelim. Burada üç S ile bitmiş. Ne demiştik? S ile biterse S'deki elektronların sayısı değerli elektron sayısını veriyor. S ile bittiği için bakın bir tane ve orada değerli elektron sayısı yani D S bir oldu. Bakın P ile bitmiş. P ile biterse ne dedik? dört, iki daha altı. Bakın S ve P ile bitiyorsa altı dedik. Bakın burada yine otuz beşi bize vermiş. Az önce söylemiştim zaten. dört P beş ile bitmiş. beş tane buradan geliyor. E ne yapıyoruz arkadaşlar? Onun öncesindeki S'in üzerindeki elektronu topluyoruz. beş, iki daha yedi yapıyor. D ile bitiyorsa arkadaşlar bakın D ile D'nin önündeki S'teki elektronu da topluyoruz. iki buradan, iki de buradan ne yapıyor gençler? dört yapıyor. Değerli elektron sayısı da bizim karşımıza çıkar. Gençler Ee, burada şöyle bir şey var. Yani bilenler vardır, karıştıran öğrenciler de oluyor. Değerlik ile değerlik elektron sayısını karıştırmayalım gençler. Bakın mesela yedi A'da florun aldığı değerlik nedir? Eksi birdir. Yani bu bize florun gençler değerlik elektron sayısını vermiyor. Alacağı değerliği veriyor. Yani yükseltgenme basamağını veriyor. Flor yedi A'da olduğu için yani dizersek bir S iki, bakın iki S iki, iki P beş. Bakın beş buradan iki buradan ne yapar? yedi tane var. Yani buradaki yedi ile değerlik ile değerlik elektron sayısını karıştırmayın gençler. Bu da bizim öğrencilerin en çok karıştırdığı yerlerden bir tanesi. Mesela gençler buna şöyle bir örnek de verebiliriz. yirmi dört numara mesela arkadaşlar krom. Krom mesela artı üç yüklü hale geçebiliyor. Artı üç değerlik alabiliyor. Şimdi biz bu artı üç yüklü oluyor diye değerlik elektron sayısına üç mü diyeceğiz? Demeyeceğiz. Biz bakın kromun dizilişini biliyoruz. dört S bir üç D beş ile bitiyor. Bakın beş elektron buradan, bir de buradan ne oldu? altı oldu. altı değerlik elektronu var. Yani değerlik elektron sayısı altı. Ancak bakın aldığı yükseltgenme basamağı ya da iyon yükü kaçtır? Artı üçtür. İkisi farklı şeylerdir gençler. Yani değerlik elektron sayısı ile değerlik aynı şey olmuyor. Evet gençler, elektron dizilişi ile ilgili arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Ayrıntıları vermeye çalıştım. Gençler biliyorsunuz ne demiştim? Elektron dizilişinden sonra kuantum numaralarını anlatacağız. Kuantum numaraları elektron dizilişi öğrenildiğinde daha kolay öğreniliyor gençler. Şimdilik kolay gelsin. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.